Bursa İnegöl'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İnegöl'deki bahçemize geldik. Güzel havayı değerlendirdik ve biraz çalışalım dedik. Bahçenin durumu öyle çok fazla güzel değil. Geçen seneden toprakta kalan patateslerden dolayı tarlayı traktörle süremedik. Hani patatesleri değerlendirelim dedik. Çıkmış olan patatesleri kazıp yok etmek istemedik. Ara ara biz de yer bulup oralardan bir şeyler ekmeye çalışıyoruz. Şuradan şöyle bir boy belledik. Mısır ektik. Mısırların yanında kabak ve ay çekirdeği ektik. Şuraya bir adet tatlı patates ektim arkadaşlar. Şimdi onun yanına da saksıda tatlı patateslerimi getirdim. Artık balkondan çıkıp toprağa girme vakti geldi. Bunları da toprağa dikeceğim. İnşallah toprakta tutar, havayı da sever. Hani ürün alabilirim. Ürün alabilirsem onları çoğaltmayı düşünüyorum. Çünkü bu tatlı patatesler piyasada satılanlardan değil. Bunlar mor tatlı patates. İç kısımları mor oluyorlar. Ve antioksidan özelliği yüksek, çok değerli ve çok da lezzetli bir ürün. İnşallah bakalım yetiştirebilirsek güzel olacak. Bugün annem ve babam da bizlerle. Bize yardım ediyorlar sağ olsunlar. Şuradan şu şekilde bir boy belledik. Buraya salçalık domates diktik. Şu şekilde. Patateslerden dolayı toprağı önceden hazırlayamadık. Toprağı hazırlayamadığımız için de kıştan burayı gübreleyemedik. Sadece bugün kazdığımızda fideleri dikerken diplerine yanmış hayvan gübresi ve solucan gübresi koyduk. Hani bakalım artık ne kadar gelirse. Zaten farklı gübre biliyorsunuz ben kullanmıyorum. Kimyasal gübrelere kesinlikle karşıyım. Kimyasal gübre tarlama sokmamaya çalışıyorum. Hani bir kökten ne olur bu şekilde de bir kökten 10 kilo değil de 2 kilo alırız. Bu da bizim kendi yememize, salçamızı yapmamıza yeter. Maksat burada sağlıklı bir şekilde meyve sebze tüketebilmek.
Bu kısma da benim diğer Eskişehir'deki hobi bahçemde olan 7 veren çilek fidelerinden getirdim. Orada çoğalanlarda 7 veren çilek fidesi diktik. Bunlar bu yanlara kol atacaklar. Bu atan kollardan ben bu fideleri çoğaltacağım ve şu ortada gördüğünüz alanda 250-300 metrekare bir sera yapacağım. Bu yaptığım seranın içerisinde bu çilekleri dikeceğim ve yıl 12 ay çilek üretimi yapacağız inşallah. 3-4 gün önce geldiğimizde şu fidanların diplerini çapaladık. Fidanların diplerini tamamen ot basmıştı. Hemen kendilerine geldi. Bitkileri ve fidanları, ağaçların diplerini sürekli çapalamak lazım. Çapa ağaçlara çok iyi geliyor ve canlandırıyor. Bir ay kadar daha bekleyeceğiz. Bir ay sonra bu patatesler artık ne kadar olursa olsun sökeceğiz. Olan patatesi toplayacağız arkadaşlar ve sonra burayı bir güzel süreceğiz. Terbiye edeceğiz ve toprak tamamen ekilebilir hale gelecek. Arkadaşlar buraya tatlı patatesi ekeceğim şimdi. Tellerin yanında ekme nedenim de tatlı patates sarmaşık türü. Tellere bağlayabilmek için telin dibine ekiyorum. Diğerini de buraya ektim. 2 yıldır deniyorum ürün almayı. İnşallah bu yıl başaracağım. Sizler de dua edin. Şu işi artık bir başarayım. Ben bu tatlı patatesi yetiştireceğim.
Nasıl çıkartacağız? Önce. Hoppa. Şimdilik videoma burada son veriyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Hani ektiğim, biçtiğim şeylerin sürekli videolarını çekemiyorum arkadaşlar. Sonrasını merak ediyorsunuzdur. Yaptığım şeylerin devamını görebilmek için beni açıklamalar kısmında yazan Instagram adresimden takip edebilirsiniz. Orada ürünlerin dönem dönem hafta hafta gelişimlerini gösteren fotoğrafları çekiyorum. Kısa videolar çekiyorum. Instagram adresinden onları görüp ürünlerin gelişimini takip edebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar buraya tatlı patatesi koyacağım. Parmağını flaşta çeksin. <laughs> Parmak. O eli, onu istediğin gibi tut. İşte o elini. Tamam.